Şimdi az önce bir yayın yaptım. Her zamanki gibi telefonum kapandı. Herhalde birilerinin virüsleri sebebiyle oluyor bunlar. Az önce şurada adamlar yığılmışlardı. Zaten diğer telefonuma da gitti video. Ve ellerinde sopalarla sokak köpeğinin başında bekliyorlar. Ama bana kin ve nefretle bakıyorlar. Şimdi ben sadece vatandaşlık görevi ve bazı kanunların öngördüğü şekilde sokak hayvanlarına yardım ediyorum. Zaten bu hayvan küpeli. Kısa bir süreliğine memlekete gittik ve memleketten döndüğümde köpek eğitiminden anlayan, işte bu hani kötü yönde eğitiliyor ya, öyle eğiten insanların saldırılarına maruz kaldım. Ben sokak hayvanlarına bakıyorum diye bu insanlar gelmişler ve bu hayvanları vahşileştirmişler. Az ileride bir cenaze evi var. Şu an insanlara hayır yapıyorlar, lokma döküyorlar. Ben sokağa girdiğim anda böyle 4-5 kişi aynı anda köpeğin üzerine doğru yürümeye başladı. Bu sokakta herkes bunu biliyor. Araç hareket ettiğinde köpek birden havlamaya başlıyor. Aslında gayet sakin, uysal bir hayvandı. Ama dediğim gibi memlekete gittiğimde bir 5-10 gün süresince bu hayvanın kişiliği değişmiş. Bunu da yapan kişiler köpek eğitiminden anlayan, negatif eğitimden anlayan kişiler ve akabinde telefonum kapandı, görüntüler silindi. İnsanlar köpeğe değil, beni tehdit edercesine sopalarla yürüyorlar. İşte bu da sokak hayvanlarının başka bir gerçeği. Eğer ekonomik gücünüz yoksa, ailelerle toprak kavganız varsa ya da birilerinin kuyruk acısı varsa ve bunu sizden çıkarmaya çalışıyorlarsa sokak hayvanlarına kesinlikle yardım etmeyin. Bu insanların saldırılarına maruz kalabilirsiniz.